Gamze diyor ki hocam uzun süre odağımızı bozmadan saatlerce nasıl masa başında kalabiliriz? Cevap vereyim. Öyle kolay değil Gamze. Hele yaz dönemlerinde. Hele bir de 10'dan 11'e yeni geçmiş bir genç olarak. Bakın hem şu anki mecbur olmayışımız, hem şu anki hava durumu, hem şu anki duygusal durumumuz, hedefin peşinden koşmamız vesaire vesaire. Birçok parametre yan yana koyduğumuzda şu an masa başında uzun saatlere ihtiyacımız yok ki. Masa başında kısa ve net verimli saatlere ihtiyacımız var. Mesela 45 dakikalık bir odakla başlasan Gamze. Güne kaç tane 45 dakika atabilirsin? Diyelim 3 tane. Başlangıç için gayet güzel. Mesela 60 dakikayı başarabiliyorsan, mesela benim önerdiğim 90 dakikayı başarabiliyorsan günde 2 tane odak bize fazlasıyla yeter. Ama başlangıç için. İlerleyen aylarda, ilerleyen dönemlerde zaten bunu otomatik olarak yukarı doğru çıkaracaksın. O yüzden şu anda kendinizi bu kadar baskılamaya gerek yok.